Herkese selamlar, umarım herkese iyidir. Bugünkü video konumuzda Microsoft Excel'de iki sayı arasındaki farkı yüzdelik dilim olarak nasıl hesaplayabileceğimizi göreceğiz. Bunu yapabilmemiz için ben burada 10 maddelik bir tane stok tablosu yarattım. Ve bu tabloda burada gördüğünüz gibi ürün adı var, kategori var, stok miktarı var. 2022 yılı satış fiyatı ve 2023 yılı satış fiyatını gösteriyorum. Ve buradaki yıllık değişimi yüzdelik dilim olarak nasıl hesaplayabileceğimizi göstereceğim size. Şimdi bunu yapabilmemiz için ilk önce şuradaki F2 hücresine geliyoruz. Ve buradan formül satırından eşittir diyoruz. Parantez açıyoruz. 2023 yılı eksi 2022 yılı, bir önceki yılı çıkarıyoruz. Kapatıyoruz parantezi, bölü 2022 yılın satış fiyatına bölüyoruz ve gördüğünüz gibi burada %8 bir fark olduğunu görüyoruz. Şimdi bunu da diğer şeyleri de satırlara da uygulayayım. Burada geldim F2 satırına ve burada gördüğünüz gibi şuradaki kutucuğa iki defa tıklıyoruz ve burada tam olarak hepsine uygulamış bulunmakta. Fakat burada tam sayı gösteriyor. Bu virgüllü sayı gösterebilmesi için tüm F sütununu seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Format cells diyorum veyahut da hücreyi biçimlendir ve burada genel kategoriden percentage'e geliyoruz ve burada decimal 2 diyoruz. Yani virgüllü sayıdan 2 sonraki rakamı göster diyoruz. OK diyoruz ve gördüğünüz gibi tam olarak değişimi gösteriyor. Siz de bunu yaparak kendi tablonuzda hesap makinesiyle bunun doğruluğunu ispatlayabilirsiniz. Evet, bu videoda böyleydi. Eğer ki bu videoyu beğendiyseniz lütfen like tuşuna basınız. Kanalıma da abone değilseniz abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepinize iyi günler dilerim. Bay bay.